Sesin Oo.
Oo, dur ben geç.
Bir, iki, üç. Cimboma koymalısın. Fener'e koymalısın. Cimboma koymalısın. Fener'e koymalısın. Kartalım bu sene sen şampiyon olmalısın. Kartalım bu sene sen şampiyon olmalısın. Ay Yıldıza çok yakışan renklerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Ay Yıldıza çok yakışan renklerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Cimboma koymalısın, Fener'e koymalısın. Cimboma koymalısın, Fener'e koymalısın. Kartalım bu sene sen şampiyon olmalısın. Kartalım bu sene sen şampiyon olmalısın. Ay Yıldıza çok yakışan renklerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Ay Yıldıza çok yakışan renklerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel.
Uyumadık, uyumayacağız.
Uyuyanın amına koyacağız. Uyumadık, uyumayacağız. Uyuyayın amına koyacağız.
Aramızda ne kadar uyuyan varsa.
Güneş doğar.